Sen Allah'ın elçisi, insü cin peygamberi, alemlerin rehberi, peygamberim efendim. Ümmetin önderisin, peygambersin, nebisin, Allah'a sevgilisin, peygamberim efendim. Hatemül enbiyasın, Resulü kibriyasın, rahmetinle deryasın, peygamberim efendim. Şefaat kıl bizlere, biz aciz müminlere, namzetiz cennetlere, peygamberim efendim. Yolunda yolcu olsak, evlenerek çoğalsak, cennette komşun olsak, peygamberim efendim. Coşkun kalple dualar, salavatlar, salalar, hepsi seni bulalar, peygamberim efendim. Peygamberimiz 53 yaşına kadar Mekke-i Mükerreme'de yaşadı. Peygamberliğinin 13 senesi burada geçti. Hicret ettikten sonra da 10 senesi Medine-i Münevvere'de geçti. Onun için Mekke hem Beytullah ile hem de Peygamberimizin şehri olmasıyla mükerrem, onurlu bir şehirdir. Onurlu bir beldedir.